Bu kelimeyi elbette duydunuz. Bazı eski geleneklerin söylediğine göre hayat ağacı tersine büyür. Gövde ve dallar aşağı doğru ve kökler yukarı doğru. Dal ve yapraklar toprakta saklı ve kökler gökyüzüne bakıyor. Meyvelerini sunmuyor, kaynağını sunuyor. En içten, en kırılgan yanını toprakta saklamıyor. Onu açık havada tehlikeye atıyor. Köklerini kanlı canlı dünya rüzgarlarına teslim ediyor. Hayat böyle, diyor hayat ağacı. Hakikaten böyle. Günün kelimesi hakikaten. Arapçadan dilimize geçmiş olan hakikaten sözcüğü gerçekten, sahiden anlamları taşıyor. Ama gündelik hayattaki telaffuzu hakikaten değil. Yine yazıldığı gibi hakikaten olarak söylemek lazım. Yeni kelimelerde görüşmek üzere.